Ya Zerrin tipim değil diyorum anam ya.
Tülay'ım senin eğitimin yok, evin yok, araban yok, sigortan yok. Ten rengi straple sütyenin bile yok. Benimkini alıp duruyorsun oradan biliyorum. Hiçbir şeyin yok. Tipin mi var ya?
Çağatay Koç'tu, ilgimi çekmiyor Zerrin ve senin enişten Selahattin. Bitti.
Bu kadar yıl önce kadınlara seçme hakkı verildi. Ben niye hala kendi eniştemi kendim seçemiyorum? Niye ünlü, zengin, boylu postlu Fırat Ağa varken bir pigmeyle akraba olmak zorunda kalıyor?
Çağatay Koçtu muhterem hocamın sanatçı kişine bir diyeceğim yok Zerrin'im. Ama insan olarak tiksiniyorum sadece.
Adama he deseydin şu an galalarda, film festivallerinde, Cihangir kafelerinde, Bebek Parkı'nda, İstiklal'de protesto gösterilerinde takılıyor olacaktık. Böyle evde çekirdek çitliyoruz ya.
Daha istemiyorum. Benim hayatımda zaten biri var.
Ben.
Selahattin.
Sahi Selahattin diye biri vardı. Ne oldu ona? En son görüştüğünüzde Tansu Çiller başbakandı değil mi? Kızım biraz aklını kullan. Çağatay'ı koştuğu belki sana ev mev açar.
Aman istemem o kendini beğenmişten ev falan. Mesleğim var benim. Ekmeğimi kazanıyorum. Asalak değilim ben.
Evet, sadece salaksın.
Hayır yani sen gidiyorsun da yani. Benim oğlum daha çocuk. Benim oğlum daha büyüme çağında. Benim oğlumun anne sevgisine ihtiyacı var ya. Onu niye götürüyorsun?
Adresleri de belli değil. Vah vah.
Yahu bırak elleşme. 2 günde alırlar boylarının ölçüsünü.
Ne yer ne içerler benim oğlum zeytinyağlısı sofraya oturmaz.
Çok sorumsuz çıktı bu Rıza. Çok sorumsuz çıktı. Aldı başını gitti. Hayır babacığım, şirketin ortağı. Bir imza gerekse ne yapacağız? Nereden bulacağız? Meyhaneleri mi dolaşacağız?
Vallahi babacığım belki sırası değil ama burada Selahattin 23 yıldır bu şirkete ömrünü vermiş belli bir kimse. Benim beyim neden ortak değil? Benim beyim neden bilfiil ezikleniyor? Hı?
Vallahi <laughs> hay ağzını öpeyim benim canım. Ya öyle bir konuya parmak bastın ki senin o parmağını yerim, senin parmağını yerim.
Ne oldu? Platonik olarak kendi kendine sürdürdüğün sanal ilişkin nasıl gidiyor?
Ne demek kız sanal ilişki? Allah Allah. Allah Selahattin'i benim başımdan eksik etmesin. Benim gayet de tutkulu, seviyeli bir birlikteliğim var.
Ona bakarsan uzaylılar da var diyorlar ama gören yok. Dolayısıyla bana bir faydası da yok.
Allah senin boyundan kısmış, çenene vermiş Hazer'im. Bir sus.
Dost acı söyler gülüm. Bizim meslek futbol gibi. Belli bir yaştan sonra aktif olarak yapamazsın. Ancak diline vurur. Nasıl yapılacağını anlatırsın. Çağatay Koçtuğ senin için bir talih kuşu, bir fırsat. Adeta jübile sonrası dolgun ücretli bir futbol yorum programı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.